Dünyadaki oksijen on saniyeliğine yok olsa ne olurdu? bir. Bütün binalar anında toza dönüşür. Çünkü betonun bileşenlerinden biri de oksijendir. iki. Herkesin iç kulağı patlar. Çünkü atmosfer basıncı yüzde yirmi bir azalır. Bu da vakum etkisi yapar ve iç kulağın patlamasına neden olur. üç. Kalkış yapmakta olan uçakların hepsi düşer. Havada olanlar ise on saniye süzülür. dört. Ozon tabakası yok olur. on saniye boyunca U V ışınlarına direkt maruz kalırız. beş. Dünya yüzeyinin ve mantosunun yüzde kırk beşi oksijenden oluştuğu için bayağı bir yüksekten düşüş yaşarız. Ama bunların hiçbirini duyamaz veya hissedemeyiz. Çünkü oksijen vücut ağırlığının yüzde altmışını oluşturur. altı. İçten yanmalı motorlar çalışmayı durdurur. yedi. Denizler, göller, okyanuslar, kısacası bütün sular anında kaybolur ve hidrojen serbest kalır. Hidrojen en hafif element olduğu için bir daha geri dönmemek üzere uçar.